Merhaba gençler. sekizinci sınıf İngilizce birinci dönem birinci yazılı hazırlık çalışmasıyla karşınızdayız. Hadi bakalım neler öğrenmiştiniz ve neler karşınıza soru olarak çıkabilir. Hem hatırlayalım hem de ipucu olacak şeyleri yakalamaya çalışalım. Fill in the blanks with words and phrases from the box below. Use each one Use each one only once. Diyor ki şu kutucukta görmüş olduklarınızı aşağıdaki boşluklara yerleştirin ama sadece birini bir kefa, bir defa kullanabilirsiniz. Şimdi neydi bunlar? Let's, shall, would you, how about, why don't. Bunlar öneri ifadeleriydi değil mi? Yani yapmaya ne dersin, yapalım mı, hadi yapalım, neden yapmıyoruz gibi ifadelerde hatırlarsanız. Ve kendi içerisinde ufak ufak kuralları vardı. Bu kuralları hatırlarsak zaten anlamını anlamamıza gerek kalmaksızın hemen cevapları yerleştirebiliriz. İlki boşluğuma baktım. Benim için ipucu olabilecek bir ifade var. We. Meet at six o'clock at the cafe. Soru işaretiyle bitmiş. Evet, parantez içerisindekileri görüyorum. Hemen ilkimin yanında we'yi görüyorum. We e, bizim için ipucu sayılabilecek bir kelime. Çünkü we ile birlikte sadece iki taneyi kullanabiliyordum. Bunlardan bir tanesi shall, bir tanesi de why don't'tu. Why shall we ya da why don't we şeklinde kullanıyordum. Ama bana şurada önemli bir ipucu vermiş. Demiş ki sadece birini bir defa kullanabiliyorum. O zaman demek ki shall'ı bu arada hemen şuraya yazayım. Shall we ya da shall I şeklinde kullanabiliyordum. Başka herhangi bir özneyle kullanamıyordum. Why don't'u da yazalım. Why don't we ya da why don't you? Why don't'u da sadece we ve you öznesiyle kullanabiliyordum. O zaman bize demek ki diğerleri bunun bir ipucunu verecek ki biz ona göre karar vereceğiz. O zaman birinciyi bir boş bırakalım. Çünkü hem shall da olur hem why don't you da olur. Diğerlerinden sonra karar vereceğim. İkiye geldim. Hmm. Önemli bir ipucu you. Bir şey bir şey you. You'yu ben sadece kiminle kullanırım demiştim? Why don't'la birlikte kullanırdım. O zaman why don't'un yerini bulduğuma göre why don't you visit the doctor I told you about? You'yu şey why don't'u yerleştirdiğime göre birinciye hangisi kalmış oldu? Shall. Ama şu ifadeyi bana kullanmamış olsaydı o zaman buna hem why don't you hem de e, şey hem why don't'u hem de shall'ı kullanabilirdim. Hiçbir şekilde yanlış kabul edilemezdi zaten. Ama dediğim gibi şu ifade sadece bir defa kullanılabildiği için bizde özneler burada ipucu oldu. Shall we meet at six o'clock at the cafe? Why don't you visit the doctor I told you about?
Geldim üçe. Baktım herhangi bir we, you, I ya da işte farklı bir özne yok. Herhangi bir ipucu yok derken ah bir baktım ki cümle noktayla bitmiş. Noktayla bitiyorsa, yani soru sormuyorsa ya da şöyle diyeyim, nokta ya da ünlemle bitiyorsa burada kullanacağım tek yapı vardı. O da let's'ti. Şunları da çizelim. Hadi anlamına gelen. Çünkü let's bir soru kalıbı değildi. Bunun içinde soru işaretiyle bitmezdi. Hemen cümlenin anlamına bakmaksızın onu da yerleştirdim. Dörde geldim. Like some fries with your burger. Hmm, soru işareti. İki seçeneğim kaldı. Would you ve how about. Şunu biliyorum. Daha doğrusu bilmeliyim. How about'tan sonra gelen fiil ing ya da ing ekini almak zorundaydı. Bakıyorum like'da herhangi bir ek var mı? Hayır, yok. Ah, bir alttakinde hemen gözüm takılı. Bakın ek var. Demek ki how about'un yeri burası. Hemen onu yazdım. E, yukarıya zaten ne kaldı? Hem de bu bir kalıptı hatırlarsanız. Would you like? İster misin demekti. Would you like some fries? Şunları da çizelim. With your burger, şey burger. How about going out uh, of the on next weekend diyerek böylelikle yerleştirmiş olduk. Yani burada sizlere demek istediğim şu. Lütfen ipuçlarına dikkat edin. Geldim bir diğerine. Read the invitation card and fill in the chart below. Aşağıdakini dolduracağız. Dear George. Helen George'a bir mesaj yazmış, değil mi? Şurada gördüğümüz isim e, gönderen kişiydi. Şuraya hemen not alayım şöyle. Gönderen Helen göndermiş. Kime göndermiş? George'a. George da alan kişi, doğru mudur? Hemen devam ediyorum. We are having a barbecue party on the twenty-second of November. It is going to be at Canyon Cafe at four p m. I believe that we will have a great time together. I hope you can come. Bir partiden bahsediyor. Ne partisiymiş bu? Hemen söyledi. Barbekü partisi. Tarihimize bakıyoruz. yirmi iki Kasım'daymış. Hatta yeri Kanyon Kafe'deymiş ve saat dörtte, öğleden sonra dörtteymiş. Harika vakit geçireceğiz. Umarım gelebilirsin diye bir davetiye kartı göndermiş. Hemen bizden istediğine bakalım. Sender, gönderen. Biz zaten bunu bulmuştuk, değil mi? Kimdi gönderen? Helen, hemen yazdım. Receiver, alıcı demekti. Alan kişi kimdi? George. Event, event olay demekti. Yani ne için gönderilmiş? Bu kartın ana sebebini hatırlarsanız o da barbekü partiydi, değil mi? Hemen onu da yazdım.
Date and time, tarih ve zamanı istiyor. Onları bulmuştuk zaten. yirmi iki Kasım'da değil mi? Tarih ve saati istiyor. Saati de yazalım. Kaçtaydı? four P M. Ve son olarak yer. Aha, onu da bulmuşuz zaten. O da Kanyon isimli kafedeydi. E zaten biz bunu doldurmuşuz. Bitti gitti, geçmiş olsun. Aşağıda verilen kelimeleri tabloda uygun bölüme yerleştiriniz. A should, a good friend should be. İyi arkadaş olmalı derken olumlu özellikleri istiyorum. A good friend shouldn't be. Olmamalı. İyi arkadaşın özellikleri olmamalı derken de olumsuz özellikleri. Olumluları buraya, olumsuzları buraya gruplandıracağım. Bu kadar. Geldim bad tempered. Neydi bad tempered? Huysuz, aksi, kötü huylu. Hmm, kötü bir özelliği var. O zaman hangi gruba yerleştirdim? Olumsuz, değil mi? Loyal, sadık demekti hatırlarsanız. Sadık olumlu bir özellik. İyi bir arkadaşta bulunması gereken bir özellik. Allah, Türkçesini yazıyordum az kalsın lafa dalıp. Loyal'ı da bu gruba yazdım. Unreliable. Unreliable güvenilmez, üçkağıtçı anlamında, olumsuz olduğuna göre hangi gruba yazdım? Yine olumsuz kısımda. Honest, bunun tam tersi dürüst, güvenilir, zıt anlamlısı şu ikisi birbirine değil mi? O zaman onu hangi gruba yazacağım? Olumlu grubuma yazdım. Jealous, kıskanç, nalet. <laughs> Kötü bir özellik değil mi kıskançlık? O zaman onu da bu gruba yazdım. Mean, cimri, bu birazcık ben. Cimrilik de e, bakış açısına göre değişmekle birlikte genelde olumsuz özelliklerden birisi sayılabilir. Stubborn, inatçı. İnatçı birisi nedir? Olumsuz, yani inatçı olmamalı ya. O kadar inatçılık güzel bir şey değil. Var mı sizde inatçılık böyle? Devam ediyorum. Generous. Bu kesinlikle ben değilim. Cömert diyor. Cömert olumlu bir özellik. Hatta nerede? Mean ve generous zıt anlamlı kelimeler. Geldim tactful, ince düşünceli, aman kibar, her şeyi düşünmüş. Yani ideal arkadaş da olmalı değil mi? Sizi hep düşünmeli diyebiliriz. İnce düşünceli, ince fikirli. Ve amusing, komik demekti. Eğlenceli, komik. Ve o da iyi arkadaş da olmalı. O zaman onu da iyi gruba yazdım. Böylece kelimeleri gruplandırıvermiş oldum. Geldim buraya. Gene geldi bize bir göre şey gruplandırma. Classify the given words in the box. Kutudakileri gruplandır. Neye göre? Friendship, arkadaşlık. Movie types, film türleri ve camping words, kampla ilgili kelimeler. Hızlıca bas, başlayalım. Western, batı demekti. Batı Ama burada yönle alakalı olduğunu düşünmüyorum. Ha, western bir de batı filmleri içinde kullanıyorduk. Hatırladınız mı? Neydi? Cowboy filmleri falan. O bir film türü olduğuna göre hemen onu yazdım. Get on well, iyi anlaşmak demekti. Bu üç gruptan tabii ki arkadaşlar girecektir, değil mi? Arkadaşlarımızla iyi anlaşırız çünkü. Aferin bize cici çocuklar. Sleeping bag, uyku tulumu. Gayet kampla alakalı. Trust, güvenmek, güvenilir. Güvenmek hangisiyle alakalı olacaktır? Arkadaşlıkla alakalı olacaktır. Tent, çadır. Hiç şüphesiz gideceği yer belli. Animation, animasyon. Bu da bir film türüdür, değil mi? Back up. Back up destek olmak. Arkadaşımıza destek oluruz ya, oradan geliyor. Hemen onu da arkadaşlığa yazdım. Thriller, heyecan verici bir film türüne biz ne diyoruz? Heyecanlı, böyle çok bizi böyle nefeslerimizi tuttuğumuz gerilim, değil mi? Gerilim filmi. Onu da hemen yazdım film türlerine. Rope, ip. İp neyle? Kampla alakalı olur. Buddy. Bunu Türkçe'de de kullanıyoruz, değil mi? Benim buddy'm falan diyoruz. Yani ahbabım, arkadaşım, kankam. O da direkt arkadaşlıkla alakalı. Ee, action, aksiyon. Aksiyon hangi gruba girer gençler? Var mı aksiyon filmi öneriniz? Hemen yazın yorumlara. Matches, matches kibrit. Matches olduğu için kibritler. Kibrit hangi gruba koyuyoruz? Kamp, kamp kelimesine koyuyoruz tabii ki. Support, desteklemek. Bu hangisiyle? Şuradaki backup'la değil mi? Aynı anlamda. Bu da tabii ki arkadaşlıkla alakalı. Romance, romantik. Amanın romantik filmler. O da hangisi değil mi? Film türleri. Ve son olarak torch, meşale. Şu ellerinde tutuyorlar ya meşaleler. Ee, meşale tabii ki kamp değil mi? Neyi düşünüyorsam. Bir an kararsız kaldım. Meşale arkadaşlıkla ya da arkadaşlık meşalenizi tutacak haliniz yok değil mi? O böylelikle ne yaptık? Onları da eşleştirmiş olduk. Bir sonrakine geldim. Sorumuz var bir tane örnek. Which of the following is correct? Doğru. According to the information above. Yukarıdakine göre. Tikler koymuşlar. Demek ki yaptı ve crosslar var tabii ki. Hangi yapıyı kullanmış hatırlayalım. Prefers. Neydi prefers? Tercih etmekti. Doğru mudur? O zaman Hemen şuraya da yazalım, gözümüzün önünde bulunsun. Hangisini hangisine tercih ediyor bakalım. Carlo prefers going to the concerts. Hangisini tercih etti? Prefer'den hemen sonra gelen tercih edilendi, unutmayın. Yoksa iki tane aktivite var. Hangisinin olduğunu karıştırırsınız. Prefer'den hemen sonra gelen tercih edilen. Diyor ki konsere gitmeyi tercih ediyor. Bakalım Carlo öncelikle konsere gitmeyi tercih ediyor mu? Evet, konsere gitmeyi tercih ediyor. Neye tercih ediyor? Bu da önemli. Watching movies. Watching movies'e baktım. Watching movies, hayır, onu da istiyor. Demek ki bu bir doğru değil, değil mi? Her ikisini de tercih ettiğine göre birini birine tercih etme gibi bir durum yok. Yanlış dedim. Brad prefers reading books. Brad kitap okumayı tercih ediyor demiş. Bakalım. Evet, onu tercih ediyor. Doğru. Neye tercih ediyor diyelim. Watching movies, e, film seyretmeye. Bakalım, film seyretme çarpı. Doğru bir ifade değil mi? Kitap okumayı tercih ediyor. Film seyretmeyi tercih etmiyor. O zaman bu bizim için doğru. Dennis prefers going to concerts. E, konsere gitmeyi bakalım. Tercih zaten tercih etmiyor. Bunu devamını okumamıza gerek kalmadan zaten yanlış dedim. Trudy prefers reading books. Kitap okumayı tercih ediyor diyor. O da zaten kitap okumayı hiç tercih etmemiş. Benim o zaman doğru cevabım B seçeneği diyebilirim. Geldim bir diğer soruma. Who accepts the invitation? Önce burayı okudum. Kim daveti kabul ediyor? Fred bir teklifte, bir davette bulunuyor daha doğrusu. Hello, my brother and I are going to skating this afternoon. Would you like to join us? Diyor ki merhaba, abim ve ben e, öğleden şey öğleden sonra doğru e, kaymaya gideceğiz. Bize katılmak ister misiniz? Bir teklifi var değil mi? Would you like'la sormuş. Luke diyor ki sure, tabii ki diyor ve katılmak istediğini söylüyor. Bir cepte. That sounds very some. Kulağa hoş geliyor, harika geliyor diyor. Simon, I would love to. Çok isterim ama but I must help my parents. Aileme yardım etmeliyim. Çok istemesine rağmen teklifi reddetti, gitti. Ted direkt diyor ki I am sorry I can't. Üzgünüm, yapamam. I am too busy. Çok yoğunum diyor. Bu baştan reddediyor zaten. Ve Eric de skating. Hmm, of course. Tabii ki diyor. What time is it? Hemen de saatini soruyor. Bu da gelmenin taraftarı. O zaman kim? Eric ve Luke benim doğru seçeneğim olacak. O da C seçeneği. Böylelikle çalışmamızı bitirmiş olduk gençler. Sizlere sınavlarınızda başarılar diliyorum. Umarım çok güzel notlar alırsınız ve bu notları da bizimle yorumlarda paylaşırsınız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.